Ee, arkadaşlar maddelerimizi de verelim. Biz konumuza bir giriş yapalım o zaman.
Yani her ihram yasağı e, kurban gerektirmez. Önce ihramı anlatalım ki ihram önemli bir şey.
Tabii hocam.
İhram deyince elbise zannediyoruz biz. İhram elbise değildir.
Evet öyle biliyoruz hocam, evet.
Ya ihram giydi. İhram giydi diyoruz, elbise giydi. İhram o değil. İhram demek e, mikat mahalli denilen haccın başlangıç noktasına girerken artık yasak başladı demektir. Yasak başladı demektir.
Yani ihram yasakların başlaması demektir. Kıyafet demek değildir.
Tabi, tabi. El haccu eşhurun ma'lumat femen farada fihinne fela refese ve la fusuka ve la cidale fil hac ve tezevvedu fe inne hayra zadi takva. Şimdi Allah Teala diyor ki hac mevsimi, e, tahtadan da anlatayım.
Tabii tabii buyurun hocam.
E, hac, mev, hac nedir? Hac ziyarettir. Hac belli bir zamanda belli bir mekanı ziyaret etmektir. Yani hac aylarında Zilkade, Zilhicce e, aylarında, hatta Şevval, Zilkade, Zilhicce aylarında Zilkade'de yola çıkıp Zilhicce'nin dokuzunda Arafat'a çıkmak e, ve sonrasında da Kabe'yi tavaf etmektir. Haccın iki tane rüknü var. Arafat'a çıkmak ve Kabe'yi tavaf. İki farz bu. Bir farz daha var, üç tane. O da ihram yasağını başlatmak. İhram yasağı. İhrama girmek demek, ihram yasağının başlaması demek. İhram, e, harume demek, haram kıldı kendisine. Neyi? Refes. E, ihramlıyken cinsel ilişki olmaz. E, kötü söz söylenmez. Fusuk, haram, herhangi bir haram işlenmez. Cidal, kavga, gürültü, çekişme, mücadele yapılmaz. Azıkla gelin buraya diyor Allahu Teala. Azık getirin gelirken azığın en hayırlısı da takva azığıdır diyor. Allah'tan, Allah korkusudur diyor. Allah korkusuyla gelin buraya diyor. Ve bu mevsim hac mevsimidir. Hac mevsimi girmiştir şimdi. Hacı olabilmek için mutlaka Arafat'ta Baygın da olsa Zilhicce'nin dokuzunda Arafat'ta bir an bulunması gerekir. Hacı olabilmek için. Şarttır. Kimlere farzdır hac? Hac zengine farzdır. Velillahi alennâsi hiccul beyti men istata'a ileyhi sebila. Oraya gide, gitmeye güç yetirene farzdır. Sağlıklı olacak, yolda ölüp kalacak bir insanı buradan götürmeyeceksin. Hasta, doktorlar gidemez diyor.
Bir de zengin de olsa sağlıklı olacak.
Zengin dahi olsa değil mi hocam?
Zengin ama sağlığı, sağlığı yerinde değil.
Evet.
Hac yine farz olmaz. Ama şöyle farz olur. Sağlıklı olan birini gönderir.
Hmm.
Yani kendi gidemez ama sağlıklı olan birini gönderir. Düzeltiyorum. Hac ona farzdır ama kendi gitmeyebilir, sağlıklı birini gönderir. İki, yol emniyeti olacak. Uçaklar çalışmıyor. E, yolda eşkıya var. Yolu çeviriyorlar. Gemilerle gidemiyorsun. Tamam, paran var, sağlığın da yerinde. Korona çıkmış, almıyorlar. O zaman da gitmeyebilirsin, gidemeyebilirsin. Ama onun dışında zenginler ve sağlıklı olanlar hacca gider.
Hocam zenginlikten kasıt nedir hocam? Ölçü nedir?
Zenginlikten kasıt fakirlere zekatını verecek güce sahip olacak.
Evet.
Fakirlere zekat verecek güce sahip olmanın ölçüsü de bir yıllık geçimini rahat temin ediyor. Bir yerde birikmiş parası olacak. İşte bunu seksen gram deniyor da şu anda seksen gram yeterli değil.
Evet.
Ama en az altı aylık, bir yıllık bir birikmiş parası olacak.
Parası olması lazım.
Zengin o.
Evet hocam.
Haccın farzları üç tanedir. Bir, ihrama girmek, iki, Arafat'ta vakfe yapmak, üç, Kabe'yi tavaf etmek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.